Hoş geldiniz. Karşımda OnePlus Watch 3 43mm modeli var ve bu saatte telefon bildirimlerini Android telefonunuzda nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Temelde telefonunuzdan gelen bildirimleri saatinizde almak istiyorsanız başlamadan önce telefonunuzdan gelen bildirimleri saatinizde almak istiyorsanız saatinizin telefonunuzla eşleştirilmiş olması gerekir. All Health uygulaması üzerinden ve cihazlar eşleştirildikten sonra devam edebiliriz. Ve şimdi saatimizle eşleştirilmiş olan telefonda All Health uygulamasını açabiliriz. Uygulamanın cihaz sekmesinde. Ve ardından bildirimleri kullanmak istiyorsanız bazen gerekli izinleri vermeniz gerekecek. Ve temelde burada bununla ilgili bir bildirimimiz var. Eğer bildirimleri kullanmak istiyorsak bildirimleri okuma iznini açmamız gerekecek. Buradan aça dokunabilirsiniz ya da bildirim menüsünü açıp bazı izinleri vermeniz gerektiğini belirten bu açılır pencereyi göreceksiniz ve aça izin vere dokunabilirsiniz. Aça izin ver. Bu şekilde şimdi geri dönerseniz bildirim ayarlarını görmelisiniz. Ve burada iki kategori var. Temelde saat uygulamalarından ve telefon uygulamalarından gelen bildirimlerimiz var. Ve yeni uygulamalar için bildirimlere izin verme seçeneğini etkinleştirip devre dışı bırakabilirsiniz. Yani temelde bu seçenek saatinizde etkinse ve saatinize uygulama yüklerseniz bu uygulamalar için bildirimlere otomatik olarak izin verilecektir. Eğer devre dışı bırakırsanız bunu manuel olarak yapmanız gerekecek temelde ve ardından saat uygulamalarındaki bildirimleri de yönetebilirsiniz. Bunları açıp kapatabilirsiniz. Sonra telefon uygulamalarından gelen bildirimlerimiz var. Temelde telefonunuzdaki bildirimler saatinize bildirim gönderir ve telefon bildirimlerini senkronize et seçeneğini etkinleştirip devre dışı bırakabilirsiniz. Ve ardından telefonunuza gelen aramaları sessize alma seçeneğimiz var. Yani temelde saatinizi takarken telefonunuza arama geldiğinde telefonunuz titreşmeyecek veya çalmayacak. Bunun yerine saatiniz bildirim verecek. Sonra telefondaki bildirimleri sessize alma seçeneğimiz var. Aramalarla aynı şey aslında. Bu telefonunuzdaki bildirimleri sessize alacak ancak bildirimler saatte normal şekilde çalışmaya devam edecek. Sonra cihazı takmıyorken seçeneğimiz var. Bu seçeneği etkinleştirirseniz saatiniz bileğinizde olmasa bile bildirimler senkronize edilecek. Ardından telefonun kilidi açıksa ve bu seçenek etkinse telefonunuzu kullanıyor olsanız bile bildirimler gönderilecek. Telefonunuzun ekranının kilidi açıldı. Ve sonra sessiz bildirimleri senkronize etmeme seçeneğimiz var. En altta ise uygulama bildirimlerini yönetme seçeneği bulunuyor. Özür dilerim. Uygulama bildirimlerini yönetme seçeneğimiz var ve buradan telefonunuzdaki belirli uygulamalar için bildirimleri etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Bunu kendi zevkinize göre özelleştirin. İşlem tamamlandığında bildirimler çalışmaya başlayacaktır. Ve bunu test etmek için Discord üzerinden kendime bir mesaj göndereceğim.
Ve biz de aldık, telefonumuzda ve saatimizde bildirim görünüyor. Yani çalışıyor. İşte Android telefonunuzda bu saat için telefon bildirimlerini etkinleştirmenin yolu bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi düşünün. Videoda.